Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Depremin yoğun şekilde yaşandığı Malatya'da bulunan Battal Gazi Devlet Hastanesi iki büyük depremden de etkilenmezken hastane binasında en küçük bir zarar dahi oluşmadı. Peki bu nasıl oldu? Şimdi bunun detaylarını sizlere açıklayacağız değerli izleyicilerimiz. Mimar Hamza Keser'in açıklamaları şu şekilde. Deprem izolatör sisteminden bu binada iki yüz yirmi iki adet var. Bu sistem depremin yıkıcı kuvvetlerini bir sarkaç misali salınım yaparak önlüyor. Hastane projesine özel olarak üretildi. Depremin şiddetini yüzde doksan oranında azaltıyor. dört tip izolatör bulunuyor. Normal bir binada kolonların temellerden yukarıya doğru kesintisiz şekilde gitmesini bekleriz. Bu sistemde ise bir boşluk var. Burada sarkaç devreye giriyor. Depremin şiddetini yüzde seksen veya yüzde doksan oranında azaltıyor. kırk beş santimetre oynama payı var. kırk beş santimetre oynama payı var. Bu iki yıkıcı depremde on altı santimetre bir oynama sağladı. Bu bir rekor olabilir. Depremin yıkıcı özelliğini yüzde doksan oranında azaltıyor. Her birinin özel kaldırma kuvveti var. Merdivenin yıkılması altı adet izolatörle engellendi. Her birinin kaldırabileceği belli kuvvetler var. Bizim hesaplamamız sekiz nokta sıfır şiddetindeki bir depremi izole edeceği yönünde. Otoparkta da iki bölüm var. Otopark kısmında da boşluklar var. Burada baktığınızda bina izolatörlerle kesilmiş. Burada büyük bir başarı var dedi değerli izleyicilerimiz. Tabii ki artık yeni binalar yapılırken herhalde eski sisteme aynen uygulamamamız gerekiyor. Çünkü aynı şekilde binaları yaptığımızda yıkıcı depremlerle karşılaşma durumumuz söz konusu değerli izleyicilerimiz. Bu önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istedik. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve bu çok önemli bilgiyi herkesle paylaşırsanız onlar da bilgilenmiş olurlar. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.
E, kesintisiz bir şekilde üst katlara, yani üst e, katlara e, gitmesini bekleriz. Herhangi bir kesintinin olmamasını bekleriz. Bu şu boşluk olmayacak şekilde gitmesini bekleriz. Burada fark burada oluşuyor. Şimdi depremden etkilenen alan şu an ayağımızın bastığı kısım. Deprem Yatay deprem kuvvetlerinden etkilenen alan normalde yukarıya iletilecekken burada bir kesintiye uğruyor. Bu kesinti de bir sarkaç misali gibi şurada deprem kuvvetlerini izole edecek şekilde. Bu izole de yaklaşık deprem kuvvetinin yüzde seksen, bazı hesaplamamızda yüzde doksan oranında izole edecek şekilde üst katlara aktarıyor. Bu da yukarıda böyle yıkıcı şiddetli depremlerde herhangi bir sistemsel arızaların, yapısal arızaların olmamasını önlüyor. Yani herhangi bir aksamayı yaşattırmayacak şekilde bir depremi izole ediyor.
Kaç santim oynama boşluğu var?
Bu sistemimiz kırk beş santimde toplamda oynama payı var. Ee, bu iki yıkıcı depremde toplamda on altı santim bir oynama sağladı izolatörümüz.
Yani bu da büyük bir aslında oynama değil mi?
Ya, ya çok büyük, şu ana kadar bu e, mesafede oynayan bir izolatör sistemi şu ana bulunmadı. Yani şu an bu rekor olabilir.
Yani on yedi santim oynayan yok.
Yok, yani bir rekor olabilir.
Şöyle Burak gelebilir misin? Gösterelim. Şuraya kadar gelip gitti aslında değil mi?
Evet, evet. Bina şu an şu alan bir on altı santim toplamda gitti ve geri yerine geldi. E, geri yerine gelerek dip, e, yapısal bir kusuru da oluşturmamış oldu.
yüzde doksan o gücü aslında sarsıntıyı engelliyor değil mi?
Yani biz e, firmamız bu inşaata başladığı zaman, Gürbay İnşaat firması inşaata başladığı zaman bir hesaplamalar yapılıyor. Burada yaptığımız hesaplamalarda bizim hesaplamamızda yüzde seksen ve yüzde doksan oranında emmesi. Bunu da sağladık.
Takribi yedi nokta altı iken üç nokta bir, üç nokta iki şeklinde falan mı orası?
Yani, yani o şekilde e, söylemekten ziyade şöyle söyleyeyim. E, yıkıcı özelliğini yüzde seksen, yüzde doksan oranda azaltıp binanın herhangi bir tahribata uğramasını önlüyor.
Kaç adet var mesela bu sistem?
Şu an toplamda iki yüz yirmi iki adet bulunmakta. Şu an bulunduğumuz